Şu anda bu videoyu izleyen herkesin bir gün mutlaka uğrayacağı cehennem üzerine kurulmuş olan Sırat Köprüsü. Yani cennetten hemen önceki son durak. Peki kimler Sırat Köprüsü'nden geçmeyi başarabilecek? Henüz hayattayken köprüden aşağıya düşmeden karşıya nasıl geçilebileceğini bilmek oldukça önemli. Çünkü yolun sonunda çok değerli bir kapı var. Hepimizin geçmek zorunda olduğu Sırat Köprüsü'ne nasıl mı geldik? Dilerseniz daha iyi anlamak adına biraz geriye sarıp her şeyin başladığı o ana gidelim. Farz edelim ki o büyük gün geldi, gök yarılmaya, yıldızlar dökülüp saçılmaya, ay ve güneş bir araya toplanmaya başladı. İnsanları öylesine bir dehşet sardı ki kendi anne babası veya çocuğunu tanımayıp korkudan nereye kaçacaklarını şaşırdılar. Fakat kaçabilmenin, bu durumdan kurtulabilmenin hiçbir yolu yoktu. Üflemişti bir defa İsrafil meleği sura. Yaşayan tüm canlıların hayatlarını kaybedecekleri gün gelmişti çünkü. Kıyamet günü. Ama bu bir son değil, tam aksine her şeyin henüz başlıyor olacağının bir göstergesiydi. Kıyamet kopmuştu. Azrail meleği yaşayan herkesin canını almıştı. Meleklerinkini bile. Sadece Azrail aleyhisselam ile Allah azze ve celle kaldı. Ve sıra Azrail'in canının alınmasına geldi. En başından bu yana can alma görevine sahip olan Azrail'in canını ise Allah-u Teala kendisi aldı. Artık yaşayan tek bir canlı kalmamış, büyük bir sessizlik hakimdi kainatta. Fakat bu sessizlik fazla uzun sürmeyecekti. Çünkü Allah ikinci kez sura üfleyebilmesi için İsrafil meleğini tekrar hayata geri döndürdü. İşte şimdi yeni hayatımızın ilk aşamalarına tanıklık edeceksiniz. İsrafil meleğinin sura tekrar üflemesiyle birlikte cinler ve insanların yanı sıra hayvanlar da yeniden dirilip mahşer meydanında toplanacaklar. Hepimizin bu meydandaki uzun ve sessiz bekleyişinin ardından hesap zamanı gelecek. Bir bir hepimizin amel defterleri inecek önce önümüze. Bu defterlerin içinde neler mi yazıyor? Bizim tüm hayatımız. Kiramen katibin meleklerinin, yani hayatımız boyunca sağımız ve solumuzda yer alıp işlediğimiz tüm iyi ve kötü amelleri not almakla görevli iki melek bize ait bu defterleri tüm yaşamımız boyunca doldurdular. Şimdi defterlerde yazılı olan her bir ayrıntının eksiksiz olarak hesabını verme zamanı. Kuranı Kerim'de şöyle geçer. Vay halimize, bu nasıl kitapmış? Küçük büyük hiçbir şey bırakmaksızın yaptıklarımızın hepsini sayıp dökmüş.
Bu defter cennetlik olanlara sağ ellerinden, cehennemlik olanlara ise sol ve arka taraflarından teslim edilecek. Sevap ve günahlarımızın tartılacağı teraziye gelmiştir sıra. Mizan aşaması. Bir ölçü aleti olacak. Tıpkı bir terazi gibi günahlarımızın mı, sevaplarımızın mı ağır geldiği hesaplanacak. Bu arada yeri gelmişken kısa bir açıklama yapmamda yarar var. Biz her ne kadar bazı benzetmeler yapıyor olsak da bunların gerçek şekillerinin, görünüşlerinin en doğrusunu Yüce Allah bilir. Ben sadece bizlere bildirildiği kadarıyla hayal gücümüzün öngördüğü şekilde mecazi anlamda görselleştiriyorum sizlere. Gerek Sırat Köprüsü olsun, gerekse tüm mekanlar ve detaylar olsun, hepsinin en doğrusunu Allah bilir. Mizan aşamasını da geçtikten sonra sıra cennetin kapısına giden yoldaki son engele geldi. Cehennem üzerine kurulmuş olan ve 7 duraktan oluşan Sırat Köprüsü. Sırat Köprüsü. Hemen aşağıda cehennem bulunmakta. 7 aşamadan oluşan bu köprüyü ya bize sorulacak sorular sonucunda hiçbir engele takılmadan karşıya geçip cennetin kapısından içeriye girebileceğiz ya da henüz köprünün sonuna ulaşamadan aşağıya yani cehenneme düşeceğiz. O yüzden şimdi gelin Sırat Köprüsü'nü daha yakından inceleyelim. Burası cennet ile cehennem arasında kurulmuş bir yol. Yani yolun sonunda ebedi huzura kavuşacağımız, sevdiklerimizle beraber sonsuza dek birlikte olacağımız cennet bulunmakta. Fakat henüz köprünün başındayız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere kimlerin bu köprüyü nasıl geçeceğine dair çok önemli bilgiler vermiş. Videonun açıklama kısmında ayet ve hadisleri de kaynak olarak belirttim. Mahşer zamanı insanlar öylesine dehşetli, sıkıntılı bir dönem görüyor olacak ki herkes kendi derdine düşmüş, kimsenin gözü kimseyi görmüyor olacak. Öyle bir endişeymiş ki mahşerin verdiği duygu ile peygamberler bile kendi nefisleriyle ilgileniyor olacakmış. Böyle bir atmosferin içinde peygamberler bile nefsim, nefsim derlerken Peygamberimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ümmetim diyerek kendi ümmetini bağışlaması için Allahu Teala'ya dua etmekten geri kalmayacak ve ümmetiyle birlikte Sırat Köprüsü'nün başında Allah'ın ona verdiği izinle birlikte bizlere şefaatini göstermek üzere bekliyor olacak. Sırat Köprüsü'nde hesaba çekilecek olan ilk ümmet Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olacak. Kılıçtan keskin, kıldan ince bir köprü burası. Ayakların kayıp sabit basamadığı, engebelerle dolu bu yol 7 duraktan oluşuyor. Bazı insanlar bu köprüyü uçan bir kuş veya koşan asil bir at gibi hızlı bir şekilde kolayca geçerek cennetin kapısına ulaşacak. Dünyadayken işlediğimiz amellere göre bazılarımız ise köprü üzerindeki çengellere takılıp feci bir şekilde cehennem ateşine düşecek. Bazılarımız ise bu köprüyü emekleyerek zar zor adeta elleriyle köprüye yapışırmışçasına yavaş yavaş geçebilecek. Kimisi ise öylesine bir hızla geçecek ki köprüden geçtiğinin farkına bile varmadan cennetin kapısına ulaşmış olacak. Köprüden ne kadar hızlı geçebileceğimiz nurumuza bağlı olacakmış. Köprüden geçen bazı müminlerin nuru öylesine kuvvetli olacak ki aşağıdaki cehennem ateşi dile gelip "Ey mümin, bir an önce geç çünkü nurun benim sönmeme neden oluyor" diyecek.
Yine bir başka hadiste Sırat Köprüsü'nün şehitleri rahatsız etmeyeceği ifade edilmiştir. İşte cennete de gitsek, cehenneme de gitsek mutlaka uğramak zorunda olduğumuz Sırat Köprüsü'nden sorunsuz bir şekilde geçip geçmeyeceğimizi belirleyecek 7 durak ve 7 soru. Köprüde ilk sorguya çekileceğimiz konu iman. Bize sahip olduğumuz inancı gönül huzuru ile benimsedik mi, ona yürekten ve içten bir şekilde inandık mı diye sorulacak. Eğer ki Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete ve kadere olan inancımızda sorun yoksa, inancımızın derecesiyle doğru orantılı bir hızla ya yavaş ve engebelere takılarak ya da hızlı bir şekilde köprüden ilerleyerek ikinci durağa ulaşacağız. Veya cehenneme düşerek Allahu Teala'nın bilebileceği ölçüde cezasını çekmek zorunda kalacağız. Sırat Köprüsü'nün ikinci durağında bizi yaradan Yüce Allah'a karşı olan kulluk borcumuzu ödemek ve her daim onu anmak üzere kılmak zorunda olduğumuz namaz sorulacak. Ergenlik çağına gelmiş ve akıl sağlığı yerinde olan tüm erkek ve kadınlara farz olan günün 5 vaktinde yapmamız gereken bu ibadet bizim köprüde ilerleyip ilerleyemeyeceğimiz konusunda karşımıza mutlaka çıkacak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam anne ve babalara çocuklarına namaz kılmasını öğretmesini ve zamanı geldiğinde onlara emretmesi hususunda tavsiyeler vermiştir. Hala köprüde kalmayı başarabildiysek devam edelim. Zenginlerin malının üzerinde yoksul kulların hakkı vardır. Üçüncü durakta sahip olduğumuz zenginliği belli bir oranda ihtiyaç sahipleriyle paylaşıp paylaşmamış olduğumuz sorulacak. Yani zekat. Zekat vermek için zengin biri olmak gerekliymiş gibi anlaşılmasın tabii ki. Zekat vermek için belli başlı ölçütler bulunmakta. Tam ayrıntılarını bilmeyenler mutlaka araştırsın. Çünkü sahip olduklarınız ihtiyacınızdan fazla ise bunların bir kısmını her yıl düzenli olarak yoksul, ihtiyaç sahibi insanlarla paylaşmak zorundasınız. Tabii ki öncelikle Allah rızası için zekatımızı vermeliyiz. Sonra da Sırat Köprüsü'nde bunun karşımıza çıkacağını aklımıza getirmeliyiz. İslam'ın 5 temelinden biri olan oruç tutmak köprünün bu bölümünde bizi karşılayacak. Eğer ki öngörüldüğü şekilde oruç ibadetimizi yerine getirebildiysek cennete bir adım daha yaklaştık demektir. Ve yara bere almadan sorunsuz bir şekilde sıradaki durağa gelebildiysek burada karşımıza çıkacak olan konu hac. Maddi durumumuz el veriyorsa, yani zorunlu ihtiyaçlardan başka hacca gidip dönünceye kadar sizin ve bakmakla sorumlu olduğunuz aile fertlerinin hayatlarını sürdürebileceği seviyede bir maddi güce sahipsek, İslam'ın şartlarından biri olan hac görevimizi yerine getirmek zorundayız. Yani Kabe'yi ve etrafındaki ibadet için buyurulmuş olan özel yerleri belirtilmiş olan vakit içerisinde usulüne uygun bir şekilde ziyarette bulunup yapılması gerekenleri yaptıysak Sırat Köprüsü'nün 5. durağında herhangi bir engelimiz kalmayacak ve sonraki aşamaya geçebileceğiz.
Köprünün bu aşamasını geçip geçemeyeceğimiz, anne ve babamıza nasıl davranmış olduğumuz ve akrabalarımızla olan ilişkilerimiz ile kul hakkı belirleyecek. Akrabalık bağını gözeten kişileri Allah da gözetir denmiştir. Bu yüzden akrabalarımızı da unutmamalı ve akraba ziyaretlerine önem vermeliyiz. Allah'ın size kötülük yapan akrabanıza bile iyilik yapmanızı istediği belirtilmiştir. Rızkının çoğalmasını ve ömrünün uzamasını isteyen bir kişinin akrabalarını ziyaret edip gözetmesi gerekmektedir. Her ne olursa olsun anne ve babaya saygıda kusur etmemek ve onlara karşı olan evlatlık görevini yerine getirmiş olmak size Sırat Köprüsü'ndeki cennetten hemen önceki son aşamaya geçmek konusunda yardımcı olacak. Ama tabii çok önemli bir husus daha var. O da kul hakkı. Hırsızlık yaptıysan, zulüm işlediysen, insanlara küfür ettin, onların haklarını yediysen, hayvanlara eziyet ettiysen, kimseyi aldattıysan, kandırdıysan bir bir bunlar burada karşımıza çıkacak. Ve geldik cennetten önceki son durağa. Eğer ki yaşamınız boyunca gusüle, boy abdestine gerekli önemi verdiyseniz, yani Allah-u Teala'nın bizden beklediği temizlik kuralını yerine getirdiyseniz, Sırat Köprüsü'nün bu son aşamasında endişelenmenize gerek kalmayacak ve artık ebedi mutluluk, huzuru bulacağınız, eğer ki onlar da kazandılarsa eski dostlarınız, akrabalarınız ve sevdiklerinizle bir arada sonsuza dek beraber olabileceğiniz cennetin kapısına vardınız demektir. Tabii ki şunu da unutmayalım. Bize cennetin nasip olması Allah'ın rahmet, mağfireti, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatiyle olacaktır. Sırat Köprüsü'nü geçmeyi başarabilen müminler burada iki pınarla karşılaşırlar. Pınarlardan birisinde yıkanacak, diğerinden ise su içeceksiniz. Böylece hem fiziken hem de manen temizliğe kavuştuktan sonra cennetin kapısında bizi bekleyen meleklerle karşılaşacaksınız. Zümer suresinde de belirtildiğine göre melekler şöyle diyecek: Sizlere selam olsun, hoş geldiniz. Ebedi olarak buraya girin. Hemen ardından cennet için hazırlanmış özel giysiler sizlere melekler tarafından giydirilir. Ve işte artık oradasınız.